Herkese merhaba. Harika bir ana yemek yapıyoruz bugün. Hem köfteli hem de patates püreli. Hemen yapımına başlıyoruz. Öncelikle patateslerimizi güzelce yıkadık ve ikiye böldüm ben büyük olduğu için daha kolay haşlansın diye. dört beş adet orta boy patatesim var. Kapağı kapalı olarak orta hararetli ateşte pişiriyorum. Bıçak çok rahat bir şekilde içine girip çıktığında patateslerimiz haşlanmış demektir. Kıymamız var. Kuzu, dana karışık kıyma kullandım ama dilerseniz sadece dana kıyması da kullanabilirsiniz. Bir adet yumurtam var. Bir büyük soğanım var. Rendeledim. Rendenin ince tarafıyla. İki diş sarımsağım var. Bir adet ince doğranmış çarliston biberim var. Baharatlarım var. Kimyon, karabiber, kekik, tuz ve kırmızı biberim var. Ve iki yemek kaşığı galeta unum var. İsterseniz spatula yardımıyla, isterseniz elinizle yoğurabilirsiniz. Köftemiz hazır. Büyük parçalar koparıyorum. Şöyle avucumu dolduracak kadar ve sıkıştırarak şekil veriyorum. Tepsiyi yağlıyorum. Bu arada fırınımı iki yüz dereceye getiriyorum. Önceden ısınıyor. üç yemek kaşığı yağ koyuyorum tepsiye ve bir fırça yardımıyla her tarafını yağlıyorum. İri iri yaptığım köfteleri diziyorum. Bir tatlı kaşığıyla şekil veriyorum. Dikkatlice bastırıyorum. Çok fazla çatlamasını istemiyorum. Şöyle. Köftelerimiz hazır. Şimdi önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında pişmeye bırakıyoruz. Yaklaşık yirmi beş dakika fırında tutacağız. Haşlanan patateslerimizin kabuklarını soyuyoruz ve patates eziciyle ya da çatalla eziyoruz. Kaşar peynir rendesi koyuyoruz. elli gram kadar. Tuz ve çok az karabiberimiz var. üç yemek kaşığı kadar sütümüz var. yedi sekiz dal maydanozumuz var, ince kıyılmış. Ve karıştırıyoruz güzelce.
Patates karışımımız hazır. Ön pişirme yaptığımız köftelerimizi fırından çıkarıyoruz. Patatesli harcımızdan elimizle şekil veriyoruz. Yine aynı köftenin büyüklüğünde olacak şekilde ve tam ortasına yerleştiriyoruz. Şimdi domates sosumuzu hazırlıyoruz. Bir çay bardağından birazcık daha fazla suyumuz var. Bir iri diş sarımsağımız var. Ve domates sosumuz var. üç yemek kaşığı. Eğer mevsimindeyseniz domates rendesi de kullanabilirsiniz. iki tane domatesin rendesi yeterli olacaktır. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi tepsime dökeceğim. Şöyle sosumdan hem üzerlerine hem de tepsiye gelecek şekilde döküyorum. En son üzerine kaşar peyniri rendesi koyuyorum. Biraz kırmızı toz biber üzerine serpiyorum. Kaşar peynirleri erirken nar gibi kızarsın ve daha güzel, hoş bir iştah açıcı görüntü olsun diye. Bir çay kaşığı yeter. Ve yeniden fırına gönderiyorum. on beş dakika daha kaşar peynirleri eriyip nar gibi kızarana kadar fırında tutacağım. Yemeğimiz fırından çıktı. Nefis görünüyor. Dediğim gibi oldukça doyurucu bir yemek. Yanına bir salatayla harika bir davet menüsü oluyor. İsterseniz elbette pilav veya başka eşlikçilerle servis edebilirsiniz. Şöyle dikkatlice alıyorum.
Şöyle.
Harika bir yemek oldu. Şimdi şöyle içinde göstermek istiyorum nasıl gözükecek. Şöyle içinde göstermek istiyorum size.
Şöyle.
Şöyle çatalla patates püresi gayet yumuşak, tam kıvamında. Köftemiz pişmiş, kaşarlar erimiş, enfes bir yemek oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.